Impex SignX Tubitak tarafından yaşanan sorunun giderilebilmesi için öncelikle sağ alt köşede bulunan SignX sunucu imza uygulaması çalışıyor ise üzerine sağ tuşla tıklanır. Programı kapat diyerek program kapatılır. Daha sonra tarayıcıdan baybilgin.com/downloads adresine girilir. Burada lisans XML yazan dosyanın üzerine sağ tuşla tıklanarak bağlantıyı farklı kaydet seçeneği seçilir. Sol tarafta bulunan listeden bu bilgisayar C program dosyaları x86 ya da Program Files x86 klasörüne girilir. BayBilgin klasörüne girilir. Impex SignX klasörü seçilir. Burada lisans yazan klasörün içerisine girilir. Lisans dosyası seçilerek kaydet tuşuna basılır. Sorulan soruya evet yanıtı verilir. İşlem tamamlanmıştır. Artık masa üstündeki impex SignX Server uygulaması çalıştırılabilir. Uygulama çalıştıktan sonra sunucu imza işlemine devam edebilirsiniz. İyi çalışmalar.